Bakın ormandaki ilk mantarlarım bugün. Neredeyse üzerine basacağız şöyle bakın. Neredeyse üzerine basacağız. Yağmur demedim bugün. Mantara geldim. Yağmur da olsa hafta sonu uzar ettim. Bir türlü mantara gitmem lazım artık. Islanırız. Soğuk olur, hiç önemli değil. Mantarlar hastalıkları için hiç önemli değil. Fena değil. Şöyle bir yerde 4 tane mantar çıkarttık. Başlangıcımız bu. Kanlıca mantarına bugün başladık. Geçen hafta çok az bulmuştuk. Bugün 1-2 saat turlayacağım. Mantar bekliyorum yani. İşte az önce bulduğum yerin hemen üst tarafı. Yayını kesmeyip devam etseymişim. Şu mantarları da görecekmişim şimdi. Şimdi gördüm, onları da çekeyim. Buralarda bunlar çıktıysa yukarılarda daha güzel mantarlar bekliyorum. Şöyle çevresine baksam illaki mantarlar vardır tekrar. İşte şurada yeterince büyümüş dede mantarları var. Alsam mı almasam mı? Alsam sepetimi dolduracak. Bakın şu mantara. İşte koskoca mantar ya. Neredeyse şemsiye kadar olmuşlar. Şurada görüntü daha güzel. Bakın şöyle. Güzel bir görüntü. Bir resim alırız şöyle. Evet. İşte görüldüğü gibi 25 santim var. İşte bakın çamdanın altındaki güzellikler. Güzel manzara.
Asıl manzara burada işte bakın. Elimin altından bakın kaç tane mantar çıkacak. Bakın çok güzel bir görüntü. Bakın çıktıkça çıkıyorlar mübarekler. Harika bir görüntü. 3, 6, 8, 11 tane mantar bir yerde. İşte olay bu. İşte olay şu. Başlangıç olarak çok güzel, harika bir görüntü. Şöyle biraz daha açalım üzerini. Buradan bir fotoğraf alırım yani. Alınmayacak gibi değil. Bu sene gördüğüm en güzel görüntü bu. Bu sene derken zaten geçen hafta birkaç tane mantar bulduk. Bakın da şurada da varmış. Mantarı koklayan adam cilekli54. Bir fotoğraf alıp mantarlarımı alacağım buradan. Yani şurada yarım kilo mantar çıktı bir yerde. Şu harika görüntüyü görüyorsunuz. Harika görüntüyü görüyorsunuz. Başka bir şey demiyorum. Çok güzel. Alacağım şimdi mantarları. Fotoğrafımı alayım. İşte bir yerden bulduğumuz mantarlarımız. Harika bir şey, harika bir görüntü. Sepetimizi alalım. Ama şu dede mantarını bırakacağım. Bunu bırakacağım buralara. Burada kalsın. Belki şunları da bırakırım. Önceliğim kanlıca. Seçim yaparsam kanlıcadan yana. Çok güzel mantarlar çıktı buradan. İki tanesini gördüm. Çam dalının altında bu güzelliklerin hepsi çıktı karşıma. Yaklaşık bir 20 tane kadar mantarı bir yerden aldım.
Yine dalımızı buraya bırakalım. Bak bir tane de şurada var mantar. Üzerine basmışık. Yağmur yağıyor, mantar yağıyor. Yağmur ne olursa olsun mantara devam. Islanacaksak ıslanacağız. İşte ilk başta bulduğum mantar. Şu kurtlanmış. Derken bu mantarların hepsini çıkarttım burada. Zamanım yok. Çıkmayın karşıma güzellikler. Çıkmayın. Çıkmayın. Bugün ormandan ayrılamayacağız bu gidişle. Bakın bakın. İki tane mantarın altında da yine mantarlar var. İşte manzara böyle oldu muydu? Çok güzel bir görüntü. Görüntü çok güzel. Sadece bu 2-3 tane mantar değil bakın. Hemen yan tarafta da mantarlar var. Hemen yan tarafta da mantarlar var. Orayla bitmiyor. İşte burada da mantarlar var. Şunu da alırsak ilk gördüğüm mantarlara ulaşacağım. Hemen şurada mantarlar. İşte olay bu. Şu görüntünün güzelliğine bakın. Hatta hatta hatta. Bakın şöyle bir tane mantar çıktı mıydı? Etrafından ne güzellikler çıkıyor görün. İşte olay. İşte olay bu. Bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum. Sadece toplayacağım mantarları. Manzaraya görün. Olay bu. Daha ne diyeyim?
Bakın ne var orada, bakın. Bakın ne var orada. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bazı görüntüleri çekmiyorum. Hepsini çekmeme imkan yok. Şu ne? Kanlıca tabii, ne olacak? Bakın. Harika bir görüntü. Harika bir kanlıca görüntüsü. Şimdilik bırakayım onları orada. Geleceğim. Geleceğim, şöyle bir bakayım. Bakın mantarlara. Şu güzelliklere bakın. Bekleyin, geliyorum. Geliyorum, bekleyin. İşte olay bu ya. Olay bu. Bugün şımardım. Şımardım. Mantar patlaması bekliyorduk. Bu kadar geç kaldı dedik. Ya patlar ya gümler. İşte o patlama. Bakın sabahın erken saatlerinde sepetimi doldurdum. Şuraya bırakacağım. Bıraktım mantarımı. Hemen yeleğimi çıkarttım. Yağmur önemli değil. Yağmur önemli değil. Önemli olan ne? Cilekli54. Mantarı koklayan adam. Artık yeleğe toplayacağım. Mantarı da bırakamıyorum. Yapacak bir şey yok. Yeleği serdim. Geri kalan mantarları yeleğe toplayacağım. Mantar yağmış. Bırakamıyorum mantarları, vazgeçemiyorum. Yağmur yağıyor ama yağmur hiç önemli değil ya. Aslında güzel havada toplayacaksın mantarı. Tadı çıkacak ama mantar hastaları için hiç fark etmiyor hava şartları. Şu mantarları da gördükçe gerisi önemli değil. Yağmur da yağsa, kar da yağsa ister istemez vız gelir. Ya lütfen çıkmayın karşıma, lütfen lütfen. Bakın. Olmuyor böyle, bakın. Lütfen çıkmayın. Yo yo yo, bakamayacağım, yok. Ama almam lazım ya. Bu mantarlar burada bırakılır mı? Almam lazım. Mantarı koklayan adam Cilekli54 bugün. Bugün şımardı. Ormanda güzel de yağmur var.
İşte bir tane şöyle mantarı koklayayım ki şöyle ön plana alayım. Şöyle mantarı koklayayım ki mantarı koklayan olduğumuz, koklayan adam olduğumuz belli olsun. Devam. Hemen. Bırakamayacağım bunları. Bir yandan yağmur, bir yandan mantar yağıyor. Sepeti bıraktım bir tarafta. Yelekte devam ediyorum. Onu da doldursam ceplerime dolduracağım. Ondan sonra ister istemez döneceğim. Dönmek de çok zor. Bırakmak çok zor bunları. Tam külbastılık bunlar. İkisi de aynı ebatta. Ve yanlarında da mantarlar var. Çıkmayın karşıma diyorum, çıkıyorlar, ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Bırakamam onları orada. Evet şöyle. Mantarı koklayan adam. Şöyle. Cilekli 54. İşte bunlar kara kanlıca. Güzel bir manzara. Hepsini çekmek istemiyorum ama güzel bir kara kanlıca manzarası. Bunlar kanlıcanın amcaoğulları. İşte şu otların içerisinde. Şöyle de gitmişler. Bakın bakın ne kadar da güzel. Oy. Tam külbastılık hepsi ya. Tam külbastılık ya. Yelek baya baya doldu. Bundan sonrasını bırakamayacağım. Ne yapacağım? Gel bakalım harika mantar gel. Harika. Çam kanlıcaları. Sizi bir koklayayım şöyle ya. Oh işte her şey bu. Artık ceplere topluyorum, ceplere. İşte şurada. Seni de tam cebimize. Ve de şuradalar. Oradalar, buradalar, şuradalar, işte mantarlar. Olay bu işte. Olay o değil mi işte? Olay şumuştu bakın. Biz burada izliyorlar. Evet, bu da buradaymıştı. Güzel manzara. Güzel manzara. Evet, sepetimiz doldu. Yeleğimiz doldu artık. Ceplere doldurmaya başladım.
Evet, gel bakayım. Aslında şuradaki mantarları gördüm de seni de görünce bırakmak olmadı tabi. Evet. Şöyle, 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 öyle böyle değil yani, öyle böyle değil bakın. İşte buradalar mantarlar. Olay burada. İşte. Artık mantarları ne yapacağız? Cebe dolduracağız, cebe. Cebe nasıl dolduracağız? Bakın yan cepler. Yan cepler tamam, şunları da şöyle şuradan mı tutabiliriz? Şöyle iç cebe atalım biraz da ya. Şöyle iç cebimize atalım biraz. Evet. Biraz da cebe toplayalım mantarları. Sepet dolu, yelek dolu, biraz ceplere. Şurada bir dede mantarı var ama kanlıca olunca onları insan pek görmek istemiyor. Gerek yok yani, mantar diye bakmıyorsun. Ey yavrum ey, mantara bak ya mantara. Bunlar mantarın dedesi dedesi. Dede mantarı bunlar. Hop. <laughs> Dokunmaya gelmedi. Adam paşası. Dede ve torun mu? Dede mantarları. Bu da küçük dede. Ama alacak yer yok. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, alacak yer yok. Sizi ormanda bırakıyorum bu şekilde. Karşıma çıkmayın diyorum, çıkıyorlar ya. Gel bakalım. Gel bakalım. Evet. Çıkmışlardan neredeyse bozulmaya başlayacaklar. Evet. İşte burada mantarlar. Tabi onlarla kalmıyor. Şurada da var mantar. Mantar burada da var.
Hey maşallah, hey maşallah. Şu manzaraya bakın ya, şu manzaraya bakın ya. Bunlar ne burada ya? Bunlar ne burada ya? Adam yapıyor bu işi. Bu işi yapıyor bu mantarı koklayan adam. Çıkmayın diyorum karşıma. Yer kalmadı. Nereye koyacağım ben sizi? Ama bırakamıyorum da işte, olmuyor da. Olmuyor işte, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Güzellikler bunlar. Mübareklere bakın ya, mübareklere bakın ya. Bakın ya, şunlara bakın ya. Artık böyle alacağız mantarı. Böyle alacağız artık mantarı. Bakın şu mantarlara. Bakın, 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 bakın. Bakın, bakın neler var buralarda. Kesmeye yetişmiyor ya. Kesmeye yetişemiyorum yani. Bakın şunlara. Mübarekler bitmiyor ki. Çıkmayın diyorum karşıma. Çıkmayın. Çıkmayın karşıma. Çıkınca olmuyor işte, almam lazım. Bakın şuranın güzelliğine bakın. Şuranın güzelliğine bakın. Bakılır mı? Bakılır. Şu güzelliğe bakılır. Yine şurada da var. Koyacak yer kalmadı diyorum ya. Ne yapayım ben size? Ha? Geçin bakayım şöyle geçin. Yarın gelirim aslında da. Yarın başka yerlere turlamam lazım. Ay maşallah, ay maşallah. Kimler var burada? Kimler var? Bak, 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 bak. Oy. Kimler var burada? Ey mübarekler be. Bugün şımarttınız beni, şımarttınız. Bugün beni şımarttınız. Olayı bu ya. Sepetim hemen şurada bakın. Hemen şurada sepetim. Sepetim orada. İşte yelek burada. Yelek burada, ben de buradayım. Şöyle ben buradayım işte. Mantarlar burada. Şöyle. Mantarlar burada cepte. O kadar da yetmiyor. Bakın şu cebe, şu cebe bakın. İşte burada mantarlar. Şöyle cepten. Evet. O da yetmiyor. Şu cebe bakalım. Bakın bir de şu cepte. İşte olay bu. Cepler doldu. Yelek doldu. Sepet doldu. Artık mantar koyacak yer yok. Bitti. Mantarı koklayan adam bugün mantara doydu ya. Bugün mantara doydu.